Değerli Masif Ustası nokta com takipçileri, İstanbul'dan Deniz Hanım ve eşi Umut Bey için yüzde yüz fırınlanmış ladin ağacından üretmiş olduğumuz Duo Masif koleksiyonumuza ait yemek masasını görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Şöyle göstereyim. Ağacın damarlarını, hare yapısını, budak desenlerini koruduk. Ön plana çıkarttık. Gerçekten son derece güzel, şık bir ürün oldu. Şöyle görüyorsunuz ağacın damarlarını. Ürün üzerine İtalya'dan ithal Astra Vernici marka su bazlı ahşap konsantrelerinden Deniz Hanım için özel olarak üretmiş olduğumuz karamel ceviz rengin en koyu tonunu uyguladık. Ee, yine ağacın kendisini ve üzerine uygulamış olduğumuz boyayı korumak içinse yine İtalya'dan ithal Astra Vernici marka su bazlı e, cila kullandık. Deniz Hanım ve Umut Bey'in diğer ürünleriyle birlikte şimdi sevkiyat aşamasına geçeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.